Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ışığın kırılması. Sevgili arkadaşlar, dersimize başlamadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili arkadaşlar, ışığın kırılması herhangi bir ortamdan farklı bir ortama geçmesiyle mümkün oluyor. Aynı ortamlarda devam eden ışıklarda herhangi bir kırılma ya da yavaşlama söz konusu olmaz. Ama ortam değiştirdiğinizde havadan suya geçiş, sudan cama geçiş, havadan cama geçiş ya da camdan havaya geçiş gibi durumlarda bir kere ilerleme doğrultusunda ve mutlaka hızında bazı değişiklikler olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla burada bir kırılma indisi kavramı ortaya çıkıyor ki bu da ortamın yoğunluğuyla aslında doğru orantılı. Yani bir ortam ne kadar yoğunsa kırılma indisinin o kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin işte cam ve havayı konuşursak eğer, havadaki madde yoğunluğu çok daha az olduğu için havanın yoğunluğu az, kırılma indisi az. Dolayısıyla camın kırılma indisi ve yoğunluğunun fazla olduğunu söyleriz. Yoğunluğun fazla olduğu yerde ışık tabii ki yavaş ilerleyecektir. Aynı insan trafiği gibi düşünebilirsiniz bunu. Kalabalık yoğun olan yerlerde hızlı gidemiyorsak eğer, ondan sonra ışık da aynı şekilde yoğun olan bölgelerde yavaş gideceğini söyleriz. Yoğun olan bölgelerde normal dediğimiz kavrama birazcık daha yakın hareket edecektir ışınlar. Bunu da yine çizimlerimizin üstünde detaylıca göstereceğiz. Bazı kavramlarımız var. Hemen görseller üzerinden bu kavramları beraber inceleyelim. Arkadaşlar, üstteki ortam ve alttaki ortamı N1, N2 diye ayırmışız. Bunlar kırılma indislerini ifade ediyor. Kırılma indisi o bölgenin aslında size yoğunluğunu da söyleyen bir ifade olmuş oluyor. Şimdi gelen ışına baktığınız zaman normalle, yani buradaki bir ara yüzey vardır. Diyelim ki üstteki yüzey hava olsun, alttaki yüzey su olsun. Yani havadan suya gelen bir ışın var. Şimdi buradaki yüzeyi ayıran bir çizginin olması gerekiyor. İşte bu çizgiye gelen bir ışın bakın normalle i açısı yapmış. İşte biz bu i açısına gelme açısı diyoruz. Daha sonra bakın devam etmesi gereken yeri nokta nokta ile belirtmişiz. Fakat tabii ortam değiştirdiğiniz için bu doğrultuda ilerlemeyeceksiniz ve normale doğru yaklaşacaksınız. Evet, kalabalık ortama girdiğimiz için hızımız yavaşlayacak. Ondan sonra ve biz daha normal çizgisine yakın bir hizada hareket edeceğiz diyoruz. Arkadaşlar, sizin aslında ortam değiştirmeseydiniz devam etmeniz gereken nokta noktayla kırıldığınız çizgiye bakarsanız eğer arada teta kadar bir açı yapmışsınız. Buna da sapma açısı diyoruz. Yani sizi yolunuzdan alıkoyan derece ne kadar onu bulmuş oluyorsunuz. Ve tabii normalle ışın arasındaki açı da R, yani kırılma açısı olarak söylüyoruz.
Snell kırılma yasası ifadesi vardır. N1 çarpı sinüs I eşittir N2 çarpı sinüs R diye. Ya da bunu bazı kaynaklarda N1 bölü N2 eşittir sinüs R bölü sinüs I şeklinde de görebilirsiniz. Bu bizim bazı sorularda yorum yapmamızı kolaylaştıracak ifadelerden bir tanesi. Sayısal sorumuz yine bununla alakalı çıkmayacaktır. Şunu da altını çizmekte fayda var. 10. sınıf için dinleyen arkadaşlarım, tabii ki öğretmenlerimiz bize burada yazılı sınavlarında özellikle sayısal bir soru sorabilirler. Ama bunu TYT sınavı için dinleyen arkadaşlarımız ya da test çözen arkadaşlarımız matematik bağıntısına çok fazla karşılaşmayacaklar. Ama bu bağıntı dediğim gibi yorum yapmamızı kolaylaştırabilecek etkenlerden de olabilir. O yüzden bilmemizde fayda vardır. Arkadaşlar burada ufak bir yorum yapmışız. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışın normale yaklaşarak kırılır. Işığın ilerleme hızı azalır demişiz. Evet arkadaşlar, ortama baktığımız zaman normale yaklaştığımız yer ikinci ortam, yani alttaki ortam. O zaman N2'nin N1'den büyük olduğunu söylüyoruz. Böylelikle yoğunluğun büyük olduğu yerde hızınızın yavaş olacağını biliyoruz. O halde V2'nin küçüktür V1 şeklinde olduğunu da ifade edebiliriz. İkinci kısma baktığımızda şöyle görüyoruz. Bu sefer çok yoğun bir ortamdan az yoğun bir ortama gönderiyorsunuz ışını. Arkadaşlar çok yoğun ortamdan gönderdiğinizde bakın N1 N2'den büyükse bu sefer ikinci ortamdaki hız birinci ortamdaki hızdan daha büyüktür diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi az yoğun ortama geçen ışının devam etmesi gerekenleri kırmızı çizgi çizgiyle göstermişiz. Fakat ne yapmış? Az yoğun ortama geçtiği için normalden uzaklaşmış ve böylelikle R kırılma açısını yapmış. Tekrar edelim, R kırılma açısı normalle ışın, kırılan ışın arasındaki açı olacaktır. O yüzden orada daha büyük bir yay çizdiğini unutmayalım. İ gelme açısı yine normalle gelen ışın arasındaki açı olduğunu ifade ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada aklımızda tutabilmek için şöyle ufak bir yöntem de söyleyebilirim size. Mesela ben az yoğun ortama girdiğimde daha hızlı hareket edebileceğimi düşünüyorum. Evet, kalabalık olmayan yerlerde daha hızlı hareket edebilirim. Daha az yoğun ortamda hareket ederken arkadaşlar normal çizginizden ne yaparsınız? Uzaklaşabilirsiniz. O zaman bizim buradaki hareketimiz normalden uzaklaşmak olacak. Ama bunun tam tersini yapsaydık, yani az evvelki sayfadakini belirtseydik, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiğimizde yavaşlayacaktık. Yavaşlayan nesnelerde ne olacak? Daha normale yakın bir şekilde hareket ettiğini söyleyeceğiz. Ufak bir notumuz var. Notumuz şöyle. Ayırıcı yüzeye dik gelen ışın doğrultu değiştirmeden yoluna devam eder. Fakat hızı değişir demiş. Bakın burada N1 ve N2'nin eşit olduğunu söylemiyoruz.
Alttakine de bakalım, hemen beraber yorumlayalım. N1 ve N2 ortamında bakın ışın hiç kırılmadan, açılarını değiştirmeden devam etmiş. Peki ne diyor burası? Şunu söylüyor. Bir ışın ayırıcı yüzeye dik gelmediği halde doğrultu değiştirmeden diğer ortama geçmişse bu iki ortamın kırılma indisleri birbirlerine eşittir ve N1 N2'ye eşittir ifadesini göstermişiz. O zaman ortamların kırılma indisleri birbirine eşitse ışınların o ortamlardaki ilerleme hızları da birbirine eşit olacaktır. Üsttekine geri dönüyorum. Üsttekin de kırılmadan yoluna devam etmesinin sebebi yüzey normaline dik gelmesinden dolayı. O zaman burada iki tane durum söz konusu olabilir. Bir, N1 N2'ye gerçekten eşit olabilir ve böyle hareket etmiştir. Zaten etmek zorunda. 2, N1 ve N2 kesinlikle birbirinden ne olabilir? Farklı olabilir. Mesela size burada dese N1 büyüktür N2 olabilir mi? Evet olabilir. Kesin bir bilginiz yok. Ya da N2 büyüktür N1 olabilir mi? Evet olabilir. Peki o zaman hızının değişip değişmeyeceğini biz de şöyle söylüyoruz. Eğer ortamlar birbirinden farklıysa, yani ikinci durumu söylediysem kesinlikle hızının değişeceğini söylersiniz. Ya yavaşlar ya da hızlanır. Ama birinci durumunda olma ihtimali varsa soruda, o zaman sizin söylemeniz gereken şey hızı değişmemiş de olabilir. Çünkü bu N1 N2'ye eşit de olmuş olabilir. Kesin bir bilgim yok. O yüzden net cevap veremem demeniz gerekiyor bu tarz bir durumda. Evet, ufak bir örneğimiz var. Bakın bu soru güzel bir soru. Şöyle sormuş. I1 ve I2 ışınları KLM ortamlarından geçerek ilerliyor. Buna göre ortamın kırılma indislerinin sıralaması nedir diye sormuş. Arkadaşlar bakıyorum K ortamından hem L ortamına hem de M ortamına geçen ışınlarımız var. Bakın hep beraber yapalım şimdi. K ortamından M ortamına geçen I2 ışınına bakar mısınız? Buradaki M yüzey ayracı bakın 45 derece çizilmiş. Sizin gelen ışınınız da 45 derece. O zaman burası kesinlikle dik. Şimdi K ve M gerçekten birbirlerine eşit mi? Yoksa yüzey normali 90 derece olduğu için mi bu şekilde olmuş? Bir bilgim yok. O yüzden böyle de olabilir, eşit de olabilir. K M'ye eşit olmayabilirdi. Şimdi burasını bir şey söyleyemiyorum. Fakat M ortamından L ortamına geçerken bir yorum yapabilirim. Bakın M ortamından L ortamına geçerken normalde ilerlemem gereken doğrultu buydu. Yüzey normali burası. Benim ilerlemem gereken doğrultudansa ben normale yaklaşmayı tercih etmişim. O halde L ortamının M ortamından kesinlikle büyük olduğunu söylerim. K ortamından gönderilen I1 ışınına bakarsanız yüzey normalini çizdiniz. Devam etmeniz gereken doğrultu buyken bu sefer siz yine normale yaklaşmışsınız. Bakın gitmeniz gerekenden daha normale yaklaşarak gelmişsiniz. O zaman yine L ortamının K ortamından daha büyük olduğunu söylemişiz. Peki şimdi M ve K arasındaki kıstasa bakacağız. Sevgili arkadaşlar bakın kırılma açısına bakın. Şuraya kırılma açısına A diyelim.
Ve daha sonra şuradaki kırılma açısına bakalım. Şuna da B diyelim. Şimdi ben buradaki A'yı ve B'yi nasıl bulacağım biliyor musunuz? Tanjant A ve tanjant B diyeceğim. Böylelikle hangisi daha çok normale yaklaşmış, ona göre daha yoğun ya da daha az yoğun diyeceğim. Tanjant A karşı bölü komşu. Şimdi bakıyorsunuz büyük üçgene baktığınızda burası 2 birim, komşu 4 birim. 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 gelecektir. Bir de tanjant B'ye bakalım hadi hep beraber. Karşı bölü komşu. Bu sefer şuradaki büyük üçgene bakıyorsunuz. Karşısı 2, komşusu 1, 2, 3, 4. Evet, bu da ne geldi? Bu da 1 bölü 2 geldi. O halde sevgili arkadaşlar tanjant A tanjant B ile eşit olduğuna göre aynı derecede kırmış. Yani M'den L'ye geçiş ve K'dan L'ye geçiş aynı açılarla da gelmişler. Bakın 45 derece 45 derece ile gelmiş değil mi? Şuraya yanlış yazdık. 45 derece ile gelmiş. Geliş açıları aynı, kırılma açıları aynı. O halde L büyüktür, K eşittir M olacak şekilde sorumuzun cevabını veririz. Evet, diğer bir başlığımız sınır açısı ve tam yansıma. Şimdi arkadaşlar bakın, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama 4 tane ışın göndermişim. Bunlardan birincisi yüzeyle 90 derece yapacak şekilde göndermiş olmam. Böyle olunca ne oluyordu? Sizin hangi ortamdan hangi ortama geçtiğiniz fark etmiyordu. Kırılmadan yolunuza devam ediyordunuz. Ha, hızınız değişiyor muydu? Evet, hızınız değişiyordu. Birinci ortamda kırılma olmaz, hız değişimi olur. İkinci ışına baktığınızda bakın belirli bir normalle belirli bir açı yapacak şekilde göndermişsiniz ve karşı tarafa olması gereken doğrultunuzdan uzaklaşarak, değil mi? Normalden uzaklaşarak kırılmışsınız ki bu zaten bizim beklediğimiz bir sonuç. Az yoğun ortama geçersek bu olur. Geliş açımı ben biraz daha büyütürsem, yani teta'ya getirirsem, bakın bu sefer az yoğun ortama geçmemişim. Yani sınırda kalmışım, yüzeyde kalmışım, yüzey üzerinde. Mesela şöyle düşünün, suyun altından bir noktadan suyun üstüne doğru bir ışın gönderiyorsunuz. Fakat ışın yukarıya çıkmıyor, hava ortamına geçmiyor ve suyun yüzeyinde kalıyor. İşte 3 nolu ışın öyle bir ışın. Ve daha sonra 4 nolu ışın için açıyı biraz daha büyütüyorsunuz. Bakın alfa gördüğünüz gibi teta'dan daha büyüktür. 1 derece bile büyük olsa bu şekilde tam yansıma yapacaktır. Yani karşı ortama geçmeyecek ve kendi ortamına geri dönecektir. Bakın hemen şurada ufak bir notum vardı, onu da okuyalım. Işık ışınları az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama her açı değerinde geçerler. Fakat ışınlar çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama her zaman geçemez. Ancak belirli bir açıdan küçük bir açıyla geldikleri zaman geçebilirler. Yani teta'dan küçük olması gerekiyor senin karşı tarafa geçebilmen için.
İçeride kalman senin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Teta'dan büyük olması gerekiyor. İşte bu yanlış hatırlamıyorsam prizmalar için mesela camdan havaya geçiş için 42 derece, sudan havaya geçiş içinse 48 derece. Yani 48 dereceyle gönderirsem sınırda kalırım. Ya da camdan havaya gönderiyorsam 42 dereceyle gönderirsem sınırda kalırım gibi bir ifademiz var. Daha büyüğüyle gönderirsek de tam yansıma oluyor. Bakın şurada ufak bir notum daha var. O da benim için önemli. NY büyüktür NX ve teta sınır açısı olmak üzere. Yani düşünün Y ve X ortamları var. Y ortamı daha büyük. Sizin buradaki sinüs tetanız yani kırılma açısının sinüsü sizin ortamların kırılma indislerinin oranına eşit olmak zorundadır diyor. Evet, bu da sözel bir soru olarak karşınıza gelir. Özellikle bu notu aldım ben buraya. Bunu öncüllerden bir tanesi olarak versek herhalde çok kişinin canını yakabilir. O yüzden sizler de mutlaka ufak bir not alın arkadaşlar. Demek ki sınır açısını bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Ortamların kırılma indislerini birbirine oranlamam gerekiyor ve ben böylelikle teta'yı ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. NX bölü NY oranı büyüdükçe sınır açısı da büyür demiş. Tabi artık orası matematiksel bir denkleme dönmüş oluyor. Ama sizlerden ricam lütfen bunu not edin, karşınıza gelir. Evet, ufak bir sorumuz var. X, Y, Z ortamının kırılma indisleri arasındaki ilişki nasıldır demiş. X ortamından gönderilen bir I ışını normalle bir açı yapacak şekilde gönderilmiş. Fakat devam etmesi gereken doğrultudan uzaklaşmış. Yani normalden uzaklaşmış. Demek ki siz az yoğun bir ortama geçmişsiniz. Hemen yazıyorum. NX ortamı büyüktür NY ortamından. Daha sonra Y ortamına gelen, Y ortamından Z ortamına doğru gelen bir ışın Y ortamında tam yansıma yapmış. Bu da ne demek oluyor? Y kesinlikle Z'den büyüktür. Çünkü tam yansıma yapmanın ana kuralı yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilmeli. Demek ki Y yoğundur diyorum. Evet, diğer bir başlığımıza bakalım arkadaşlar. Paralel yüzlü ortamlarda kırılma. 3 tane birbirine paralel ortam var. Şimdi bakıyorum. Ben burada X ile Y arasında hemen bir bağlantı kurarım. Nasıl? Devam etmesi gereken doğrultudan normale yaklaşarak kırılmış. Tamam. O zaman normale yaklaştıysam yavaşladım. Çünkü yoğun ortama girdim. Y ortamı X ortamından büyüktür. Y ortamından Z ortamına gelirken geçmemişim. Nereden geçmiyordum? Çok yoğun ortamdan gönderiliyorsam eğer karşı tarafa geçmem. Demek ki Y ortamının Z ortamından da büyük olduğunu söylerim. Peki X ve Z'yi nasıl kıyaslayacağım? Eğer soruda bana bunun üçünün kıyaslamasını istiyorsa ne yapacağım? Sevgili arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Ortadaki Y ortamını kaldırıyorum. Çünkü X ile Z'yi kıyaslayacağım ben, değil mi?
X ortamından gönderilen I ışını Z ortamına gelirken geçmiyordu, sınırda kalıyordu değil mi? O zaman şöyle sınırda çizersek yine burada X ile Z'yi kıyasladığımda sınır açısı yaptığı için X'in Z'den büyük olması gerekiyor. Yani günün sonunda diyeceksiniz ki Y en büyüktür, sonra X en küçük olan Z ortamıdır deyip kırılma indislerini kıyaslayabilirsiniz. Devam edelim. Bir de paralel kaymamız var. Bu paralel kayma da şöyle. Hava ortamından cam ortamına gönderiyorsunuz fakat camdan tekrar hava ortamına geçmesini sağlıyorsunuz. Yani D kalınlığında sadece bir cam kullandığınız için bir sapma meydana getiriyorsunuz. Bakın hava ortamından gönderdiğim I ışını şekildeki yolu izleyerek bu istikamette devam edecekti. Fakat cama geldiği için normale yaklaşarak kırıldı. Normale yaklaşarak kırıldıktan sonra tekrardan normalden uzaklaşarak gördüğünüz gibi ortamı terk etti. Ve ortamı terk ettiği ışının doğrultusuyla hiç böyle farklı ortama girmeseydi bu ışının devam edeceği doğrultu birbirine ne oldu arkadaşlar? Paralel oldu. İşte biz buna paralel kayma diyoruz. Buradaki kayma miktarı x. Peki bu x'i ne belirliyor? Bunun x'in artması için ya da azalması için neler yapabilirim? Hadi gelin beraber bakalım. Cam kalınlığı artarsa, gelme açısı artarsa, ortamların kırıcılık indisleri arasındaki fark artarsa paralel kayma miktarı artar. Daha kalın bir cam, daha büyük bir kırıcılık indisi olan ortam ya da mesela hava ortamı ile cam ortamına geçiyor ya, camın daha da büyük bir madde olduğunu düşünelim. Ya da havanın daha küçük bir madde olduğunu düşünelim. Böylelikle aradaki fark artacak. Bu da paralel kayma miktarını arttırıyor. Ya da gelme açısı, yani şuradaki teta açısını arttırırsanız eğer böylelikle kayma miktarını da arttıracağınızı söylüyoruz. Bunlara dikkat edelim. Bunlar direkt arkadaşlar öncül sorusu. Yani şuradaki metnin bilinmesi mutlaka size bir net kazandıracak. Küresel ortamlarda ışığın kırılmasına bakalım. Bu da yine karşınıza test kitaplarında çıkacak. Yine öğretmenlerimizin bize soracağı güzel sorulardan. Arkadaşlar cam kürede neticede havadan cama geçerken bir kırılmaya maruz kalınacak. Fakat eğer siz cam kürenin merkezine ışın gönderiyorsanız bu ışın kırılmadan yoluna dümdüz devam eder. Ha güzel. Demek ki bu işin normali, yani kırılmadan devam ediyorsa, artık biz bunu aynalar konusunda defaatle söyledik. Yani bir ortamda kırılmadan kendi üzerinden geri dönüyor, ondan sonra ya da yoluna kırılmadan devam ediyorsa bu artık o yüzey için normal oluyordu.
Daha sonra siz buradan bir I1 ışını gönderdiğinizi düşünün. Bakın I1'i gönderdim. Tam cam küreye değdiği yerde bir yüzey normali çizdik. Bakın görüyor musunuz? O noktasından geçen normal. Ne olacak? Cama geçerken normale yaklaşacaksın. Yani şöyle devam etmek yerine normale yaklaştın ve bu şekilde cam kürenin diğer tarafına geldin. Hemen bir normal daha çizdin. Hava ortamına geçiyorsun. Normalden uzaklaştık. Normalden uzaklaşınca bu istikamette yolumuza devam edeceğimizi söylüyoruz. Bakın şöyle bir yarım küre aldım bu sefer. Yarım kürenin O noktasına gönderdim. Şimdi hemen bundan sonra bunu sorunca merkeze gönderdim. O zaman kırılmadan devam etsin fikri çıkıyor ortaya. Ama dikkat edelim arkadaşlar, biz hiperbolik bir kısımdan gönderirsem eğer kırılmadan devam ediyor. Bakın şekil 2'de görüyor musunuz? Benim gönderdiğim ışının doğrultusu hiperbolik kısımdan O noktasına geldiği için kırılmadan yoluna devam ediyor. Fakat burada hiperbolik bir kısma göndermediğiniz için düz bir cama gönderiyor gibisiniz. O zaman ne oldu? Normale yaklaşarak kırıldı. Şimdi normale yaklaştı, devam etti. Camdan çıkacak. Peki camdan çıkarken şunu soruyorum. Nereden geliyor bu ışın? O noktasından. O noktası bu hiperbolik kısmın merkezi değil mi? Evet. O zaman kırılmadan yoluna devam edecek ve çıkıp gidecek. İkinci şekle tekrar geliyorum. Yine gördüğünüz gibi eğrisel bir bölgeden merkeze doğru gönderilen bir ışınınız var. Tabii ki kırılmadan gelecek. Fakat O noktasına gelince artık küreden dışarı çıkmıyorsunuz. Normal bir cam yüzeyden dışarı çıkıyorsunuz. O halde siz normalden uzaklaşacaksınız. Çünkü hava ortamına, yani az yoğun bölgeye geçiyoruz. O yüzden I ışını gördüğünüz gibi bu şekilde yoluna devam eder diyoruz. Burada benim yine söyleyeceğim, ekleyeceğim noktalardan bir şey var arkadaşlar. Onu da şöyle söyleyelim. Mesela bir küreniz var. Bu kürenin merkezinin olduğu yerde bir balık var. Bu balığa siz de dışarıdan bakıyorsunuz. Nasıl görürsünüz bu balığı? Yani kendinize uzak, yakın, hani nerede olacaktır dediğimizde arkadaşlar bu balığı tam yerinde görüyorsunuz. Tam yerinde ve tam büyüklüğünde, balığın ölçülerinde görüyorsunuz. Fakat bu balığı siz merkezin önüne alırsanız eğer, şöyle birinci pozisyon diyelim, kendinize daha yakında görüyorsunuz. Birinci pozisyondayken hemen ekli yazalım şöyle. Daha yakın ve daha büyük. Bir de ikinci pozisyon şuraya alalım. Yani merkezin arkasına alalım. Fakat sizin gözünüz hep aynı yerde. Aynı noktadan bakıyorsunuz. O zaman arkadaşlar ikinci noktadaysa bu sefer daha uzak ve daha küçük. Evet, bunu da şöyle bir yıldız koyup hatırlatma olarak verelim. Eğer küresel sistemlerde tam merkezdeyseniz ışık kırılmadan devam edeceği için o noktalarda tam olduğu yerde göreceksiniz. Fakat bir pozisyonunda ya da iki pozisyonundaysa daha yakın ya da daha uzakta görebileceğinizi unutmayın. Bu notu da sizler de alın.
Görünür uzaklık ya da görünür derinlik, artık hangisini söylerseniz. Arkadaşlar hepimiz sahilde taşlara ya da balıklara baktığımızda onların olduğundan daha büyük ve daha yakında olduğunu görürüz. Hatta çoğu zaman aa ne kadar güzel bir taş deyip elimize aldığımızda aslında o taşın o kadar büyük ve o kadar da güzel olmadığını da fark ederiz. Şimdi buradaki espri şu. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyorsunuz. Bakın burada K ortamın K noktasında bir cisim olduğunu düşünün. K noktasındaki bir cisim, güneş ışınları bunun üzerine düşüyor. K cisminin üstünden size yansıyor tekrardan, değil mi? Bakın şu istikamete doğru gidiyor. Sizin de bir bakma açınız var. Bakın gözünüzün olduğu yer. Gözünüzden ışın çıkıyormuş gibi düşünün. Doğrultusu bu. Ve gelen ışının kırılma noktası bu. O zaman ne yapıyoruz? Tam cismin olduğu yerin üstünde, sizin bakış açınızda gibi görüyoruz bunu. İşte buradaki D üssü mesafesi sizin onu gördüğünüz derinlik. D mesafesi ise cismin gerçek noktası, gerçek uzaklığı olarak söylüyoruz. İkinci durum şöyle olabilir. Siz bu sefer suyun altındasınızdır ve suyun üstündeki bir cisme bakıyorsunuz. Yani bir balığın kuşu görmesi gibi düşünelim bunu. Ne yapar arkadaşlar? Bakın gözlemcinin bulunduğu yerden ışını direkt gönderin. Bu. Ondan sonra fakat gelen noktaya bakın. Işı cisimden göze gelen ışınsa buradan gelip kırılıp bu tarafa doğru gidiyor. İşte o yüzden tam cismin üst noktasındaymış gibi görürsünüz. Yani gözlemcinin göz hizasını bozmadan yukarıya çektiğinizde yukarıda görürsünüz. Böylelikle olduğundan daha uzak ve daha küçük görürsünüz. Tekrar edelim o zaman. Şimdi siz kuş diyelim. Kuş havadan balığa bakıyor. Daha büyük ve daha yakında görüyor. Balık kuşa bakıyor. Olduğundan daha uzak ve daha küçük görüyor. İşte aslında bu da ekosistemin korunmasını sağlıyor gibi de düşünebilirsiniz. Nedir bu hikaye? Arkadaşlar kuş her gördüğü balığı avlarsa onların neslini tehlikeye atabilir. Balık her gördüğü kuştan kaçarsa kuşların neslini tehlikeye atabilir. Ne o onu sürekli avlayacak ne o ondan sürekli kaçabilecek. Böylelikle bir denge kurulacak deriz. İşte buradaki dengeyi unutmayalım. Demek ki balık uzakta görüyor, küçük görüyor, tehlike yok gibi zannediyor. Kuş ise yakın görüyor, büyük görüyor, ben bunu avlarım diye düşünüyor. Ondan sonra tabii her zaman iş öyle olmayabiliyor da. Peki, yani avlanma konusunda söylüyorum en azından. Arkadaşlar buradaki ufak bir notum var. Şöyle demişim. Görünür uzaklık DV gözlemcinin kırılma indisiyle doğru, cismin bulunduğu yerin kırılma indisiyle ters orantılıdır. Gözlemcinin ayırıcı yüzeye olan uzaklığına bağlı değildir. Yani siz balığı görünür uzaklığı, hani yakında görüyorsunuz ya, bu yakında daha da yakında görebilmek için ne yapmalısınız? Siz mi yerinizi değiştirmelisiniz? Hayır. Gözlemci katiyen yerini değiştirmeyecek. Yani değiştirse de bir şey fark etmeyecek daha doğrusu. Çünkü siz mesela suya çok yakından ya da çok uzaktan da baksanız algıladığınız şey şu olacak. Ha, ya balık hemen işte suyun 3 santim altında diyeceksiniz. Halbuki 3 santim altında değil, 13 santim altında. Sizin bulunduğunuz yer balığı gördüğünüz yeri değiştirmeyecek. Evet, umarım anlatmak istediklerimi sizlere aktarabilmişimdir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.